Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nadir. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah kalktık. Hayvanlarımızı doyurduk. Biraz yemin üzerine samanın üzerine yem falan verdim ben. Yeşillik yedikleri için hep dışkıları cıvık cıvık geliyor. Onun üzerine de yatınca arkadaşlar hep üzerleri batıyor hayvanların. Güzel ineğimizi yıkadık. Düğemizde bir şey yokmuş da ineğimizi güzel böyle yıkadık arkadaşlar. Kuruyunca tüyleri daha güzel görünecek. Şimdi de onları nereye götüreceğiz? Tabii ki bölülü tarlamız var. Oraya götüreceğiz arkadaşlar. Daha önce de videolarda gördüğünüz gibi orada güzel bir ot var. Yine oraya koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra da eve geleceğiz. Evimizdeki işlere bakacağız arkadaşlar. Şöyle size sabahtan videoya böyle girmek istedim. Kızım. Rahatladım vallahi yıkanınca. He? Dur. Şunu çıkartalım dur. Dur. Dur diyeyim sana. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. Arkadaşlar bunları şimdi böyle kovarak oradaki tarlamıza götüreceğiz. Orası bölülü. Güzel de yeşillik var orada. Hiç buralarda zaman kaybetmesinler. Bugün ben 4-12 vardiyasındayım arkadaşlar. Heh, heh. Hadi. Hadi kızım. Şöyle dayakla vuruyorum ama hani öyle canını yakacak kadar değil. Sadece caydırmak amaçlı yani. Önümüzde gitsinler diye. Hadi kızım. Şöyle şu şekilde. Zaten canı da yanmıyor. Ama bu dayaktan da korkuyorlar arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Daha damı temizlemedim. İneklerimizi oraya güydükten sonra damımızı temizleyeceğim arkadaşlar. Önce ineklerimize yemimizi verdim. Daha sonra Karabaş'ı doyurduk. Karabaş. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar yumurta yediği günden beri hiç salmadık biz onu. Biraz bir unutsun. Hadi kızım. Heh, heh. Hadi. Hadi be. Heh. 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 Hadi. Heh. O günden beri salmadık. Daha sonra işte davarımıza baktık. Davarımızı doyurduk arkadaşlar. Ondan sonra da geldik tavuklarımızı çıkardık. Tavuklarımıza sıcak ekmek ısladım. Her zamanki gibi. Evde pideler vardı. 4-5 tane 2-3 günden kalan pideler vardı. Onları güzel sıcak suyla ıslayıp tavuklarımıza verdim. Hadi kızım. Hadi. Heh. Heh.
Karabaş da arkamdan al ya, beni sal. İşte ben de gidip geleceğim senden diye de. Vallahi arkadaşlar köpeğimizi salıyorum. Gidiyor bizim kazın yumurtalarını yiyor. Zaten yine birkaç tanesi yenmiş de. Kazın bayağı bir yumurtası yok. Dağılmış. Ya başka köpek geldi yedi. Yukarıda da köpek var. Amcamların herhalde o da o yemiş galiba. Onu geçen salmışlar da. İşte onu da salmayacağız ya. Veya bir bağlı kalsın bakalım. Şimdi inekleri oraya getirelim. Orada devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı getirdik. Ve buraya koyduk. Geçen hatırlarsınız burada otlatırken ineklerimizi ilk getirdiğimizde koyunumuz da vardı. Koyunumuzu da getirmiştik arkadaşlar. Valla burada Ümit kardeşim de var Köyboy kanalı. O da sürekli inekleri arazide otlatıyor. Bekliyor inekleri. Çok hoş, çok da güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Muhabbet de çok güzel. Vallahi insan videonun nasıl geçtiğini falan anlayamıyor ama bizim de burada şöyle avantajımız var arkadaşlar. İneklerimizi mesela burada Sarıköy diye bir yer var. Oraya kovduğumuz zaman bazıları oraya kovuyorlar zaten ineklerini. Ya inek hemen geliyor arkasından. Cengiz Çaylı abimizin gibi yerleri var mesela. Şey var, arazisi var. Bizim burada arazi var. Oraya kovuyorsun. Orada akşama kadar otlayan otluyor, otlamayan geliyor arkadaşlar. Ya da ne yapıyorsunuz? Böyle bölü yeri olanlar biz gibi böyle iki tane yerimiz var arkadaşlar. Bir burada bir de evin üzerinde. Biz böyle buraya koyuyoruz. Etrafı da bölülü. Güzel de ot var. O yüzden hiç inek nereye gitti, birinin yerine girdi mi, ya da akşam gelecek mi, ya da kovunca hemen arkamızdan gelecek mi diye sıkıntı çekmeden böyle bir avantajımız var bizim de işte. Tabii onlar gibi ineklerimiz fazla olsa buralar yetmez arkadaşlar. En fazla 2 günde buranın dızlağını çıkarırlar yani otunu. Ben yine şeye getirmeden, yayılıma buraya getirmeden arkadaşlar yine samanın üzerine yem verdim. Hep yeşillik yiyip bir şey olmaz. Gerçi de hayvanlar hani ishal falan oluyor. Yani cıvık cıvık dışkılarını yapıyorlar da. Ben yine bir nevi önlem amaçlı öyle samanın üzerine yem verdim biraz yesinler diye. Ondan sonra ineğimizi yıkadık. Güzelce. Çünkü pis olunca hoş olmuyor arkadaşlar. İyi de olmuyor. Güzelce buraya getirdik. Düvemiz zaten temiz. O şey kemberenin üzerine yatmamış. Yani dışkısının üzerine. Ama inek yatmış arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. En fazla 5 dakikamız oluyor arkadaşlar. Bu hayvancılık işinde üşenmeye hiç gerek yok.
Yani tabii niye üşenmiyoruz arkadaşlar? Hani niye her sabah inek çıkartılır mı? Yıkanır mı? Böyle cart curt şu yapılır mı diye böyle düşünen insanlar var. Hani onlar çekilir mi, yapılır mı gibilerinden de. Zaten şurada her şey şurada bitiyor. Size şöyle anlatayım. Zaten biz bu işi severek yaptığımız için bunların hiçbiri insana engel değil yani. Tabii insanda hayvan sevgisi olacak. Tabii arkadaşlar hayvan sevgisi de var. Bunlar da bize kazanç da var yani iki türlü. Biz sadece bunlara kazanç olarak bakmıyoruz arkadaşlar. Mesela ben hemen hemen 200 senedir bunlardan 1 lira para kazanmıyorum yani. 2-3 senedir demem de 2 seneye. Mesela tosun oldu. Tosunu sattık. İneğin tosunu vardı. Piyasa o zaman fazla yüksek değildi. 5000 liraya sattık tosununu. Size öyle söyleyeyim yani. O zamandan beri hiç yani o zamandan beri aldığımız zaman yediğimiz şey onları geçmiştir zaten de. Tabii böyle az miktarda hayvan bakan bunun hesabını yapmıyor biz gibi. Şimdi mesela ineğimiz nasip olursa bir 10 gün ne zaman 10 günden de düştü arkadaşlar. Ayın 6'sında günü bitiyor. Önümüzdeki ayın 6'sında. İnşallah hayırlısıyla sağ salim buzlar da. Biz de hem ondan şimdi mesela yoğurdu marketten alıyoruz. 35-40 lira. 3 kilo yoğurt neredeyse. Şimdi biz peyniri marketten alıyoruz. Hiç onları oradan almadan güzel güzel yoğurdumuzu, peynirimizi, tereyağımızı, her şeyimizi evde yapabileceğiz yani arkadaşlar. En azından mis gibi tertemiz. Vallahi maşallah güzel otluyorlar ya. İneğimizin maşallahı var. Siz de bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Vallahi önerileriniz, çekmek istediğim bir video varsa da yorumlara yazarsanız ya da fikirlerinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Yorumlarda görmek isterim yani arkadaşlar. Tabi bu arada da kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Onu da buradan belirtmiş olayım size. İnşallah 1000 aboneye doğru emin adamlarla yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar bakalım. Tabi şu an 69 da belli olmuyor. Bir gün 3 abone geliyor. Bir gün 2 abone geliyor. Bazen hiç gelmiyor ama tabi biz yılmayacağız. Buradan güzel bir arkadaşlık kurup kocaman bir aile olup yolumuza devam etmeye çalışacağız. İnşallah Allah'ın izniyle. Bakalım ya böyle. Yani ben video çekiyorum arkadaşlar da bir 1000 abone 1000 abone diyoruz da bir kazanç, şu an bir kazanç bir şeyim yok ama şimdi mesela birisi bana bazen yazıyor böyle. Yorumlara bir şey yazıyor. Ben mesela çok mutlu oluyorum. Hani böyle içime bir heves geliyor, bir şey geliyor böyle. Ta neredeki adamla yazışıyorsun mesela, onun fikirlerini alıyorsun. Onun yorumu mesela sana iyi geliyor. Motive oluyorsun yani arkadaşlar. İnsanı mutlu ediyor. Öyle söyleyeyim size.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi ineklerimiz burada otlasın. Biz damımıza falan bakalım işte. Geri kalan işlerimizi yapalım. Annem halı falan yıkayacağız diyordu da bakacağız artık bakalım. Arkadaşlar damımıza geldik. Şimdi ben damımızı temizleyeceğim. İşte bahsettiğim şey ot deyince böyle dışkıları biraz cıvık oluyor. Güzel, ben şimdi damımızı temizleyeceğim arkadaşlar. Önlerine samanlarını, yemini vereceğim. Ben 4'te işe gittiğim için akşam babam da 6'da işten geliyor. O da inekleri getirsin. Sadece ona fareyi gördünüz mü? <laughs> Sadece ona bağlamak kalsın. Arkadaşlar bakalım. Karabaş. Oğluşum. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun paşam? Bunun sırtına da şey çektik. İneklerin sırtına çekilen bir tane ilaçtan var. Ondan çektik arkadaşlar. O zamandan beri kene yapışmıyor karabaşımıza. Değil mi paşam? Arkadaşlar videoyu da burada bitirelim. Bugünlük bu kadar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi annemle beraber biz halıları yıkayacağız. Daha sonra çileklerimiz vardı şurada mini, mini bahçemizde. İşe gitmeden önce çileklerimi sulayacağım arkadaşlar. Şimdi damımızı falan temizleyip ondan sonra halıları yıkayacağız. Hepiniz hoşça kalın. İnşallah daha güzel videolar sizinle beraber olacak arkadaşlar. Kanalımda kalın, benimle kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Beğenip paylaşırsanız da hepinizden Allah razı olsun. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.